Evet, tek harfli değişim yöntemlerinden bahsettik ve frekans analiziyle bunların nasıl kırıldığını gördük. O zaman işi nasıl daha fazla zorlaştırabiliriz? Madem tek harfli her türlü yöntemi kırabiliyorum, ikili harfleri birbiriyle değiştireyim. Tarihte de hani en bilindik yöntemlerden birisi Playfair şifreleme yöntemi. Bu ikili harfleri ikili harflerle değiştiriyor. 1854'lerde aslında Charles Wheatstone tarafından geliştirilmiş. Ama Lord Playfair bunu popüler yaptığı için ismi Playfair olarak geçiyor. Birinci Dünya Savaşı'nda vesaire rahatlıkla hani kullanılan ve insanların kırdığı bir şifreleme algoritması bu. Çok basit bir yöntemi var. 5'e 5'lik bir tablo yapıyorsunuz. Hala 25 kutu var. İngiliz alfabesi 26 olduğu için onu 25'e sığdırıyorsunuz. Tabii Türkçe yapacaksanız buna ayrı bir modifikasyon yapmanız lazım. 4 tane temel kural var. Bir de gizli anahtar seçiyorsunuz, keyword. Bunu bilen birisi şifreleme, deşifreleme yapabiliyor. O yüzden eski zamanlarda okuma oranı, yazma oranı da düşük olduğu için temel böyle okuma yazma bilen bir insanın aslında yapabileceği bir yöntem. Yani bunu şeyde de karşılaşabilirsiniz. Mesela notu okursanız Atatürk bir cephede, bir yerde, yani Arap ülkelerinde oradaki muhtara bir şifre bıraktım gibi bir cümle kullanabiliyor. Aslında şifre bıraktım derken böyle bir keyword bıraktığını kastediyor. Bu sayede o insan o keywordle özel olarak onunla görüşebiliyor. Yani siz de bir asker olduğunuzda bütün aslında gizli anahtarlarınızı yetkili bir askere bırakıyorsunuz. O telgraf başında kimden gelirse onun anahtarı deşifre edip size deşifrelenmiş halini veriyor. O yüzden eski tarihi kitaplarda tepede şifrelidir yazar, altında mektubu okursunuz. O hani telgraf başındaki officer'ın yani askerin deşifre ettiğini gösterir. Burada dediğim gibi çok basit bir kural var ama ilginç bir şekilde İngilizler bunu aslında kullanmıyor başta. Çünkü diyorlar ki çok zor bir yöntem. Wheatstone da diyor ki ya en yakın okula gidelim. Oradaki 4 çocuktan 3'üne bu yöntemleri anlatalım. 15 dakika içinde hepsi kullanabilir diyor. Ama İngiliz hani Foreign Office sekreteri de diyor ki evet çocuklara bunu öğretebilirsin ama diplomatlara, ateşelere asla öğretemeyiz deyip İngilizler bunu kullanmaktan vazgeçiyor. Ama ilginç bir şekilde dünyanın geri kalanı kullanmaya başladığı için Playfair, işte Lord Playfair bunu algoritmanın kullanılmasını teşvik ediyor ve İngilizler de kullanmaya başlıyor. Örnekler üzerinden nasıl yapıldığını bahsedeyim. Mesela dediğim gibi gizli bir anahtar seçmeniz gerekiyor dedim. Keyword, kelime şeklinde seçiyorsunuz bu anahtarı. Burada ben kriptolojiyi seçmişim. Ve şifreleyeceğim mesajım da siber güvenlik, cyber security.
Öncelikle bu seçtiğiniz anahtardan dolayı şöyle bir kutu oluşturuyorsunuz. 5'e 5 bir kutu yarattınız. Gizli anahtarınızı buraya yazıyorsunuz. Ama bir harf iki kez gözükmeyecek şekilde. O yüzden kriptolojideki şu ilk O'yu koyduğunuzda şuraya ikinci bir O koymuyorsunuz. Ya da Y burada olduğu için sonra koymuyorsunuz. Dolayısıyla anahtarınızdaki harfleri yazdınız. Geri kalan kutuları alfabedeki geri kalan harfleri alfabedeki sırasıyla yazıyorsunuz. J harfi İngilizce'de çok kullanılmadığı için 26 harfi bu 25'lik kutuya sığdırmak için I ve J'yi yan yana yazıyorsunuz. Bu şu demek, şifrelediğinizde aslında o an siz karar veriyorsunuz I mı J mi yazacağınızı, ama deşifre ederken eğer bu kutuya denk gelirse sonuçta İngilizce kelime de orada I mı J mi, o anki asker bunu anladığı için ona göre otomatik dönüştürüyor ve genelde I oluyor çünkü dediğim gibi J hakikaten çok az kullanılıyor. Dolayısıyla yöntem çok basit. Bunu oluşturduğunuz, bu sizin aslında gizli anahtarınız ve şifrelerken bu kutuyu kullanacaksınız. Deşifrelerken de deşifreleyecek kişi bu kutuyla deşifre edecek. Dolayısıyla bakın bu benim keyword'ümden gelen bir kutu. Yazacağım düz metin sonradan bunu kullanacak. Tamam. Son derece basit bir kutu. Burada 4 tane kuralımız var. Hani detaylıca okumak yerine çok kısaca özetleyeyim. Eğer iki harf yan yana geliyorsa ya da en sonda tek harfiniz kaldıysa, çünkü ikili harfleri kullanacağız ya, sona bir X ekliyorsunuz. Şifreleyeceğiniz zaman aynı satırdaysa harfler bir sağdakini kullanıyorsunuz. Aynı sütundaysa bir alttakini. Eğer aynı satır ve sütunda değilse bir dikdörtgen oluşturuyorsunuz ve köşelerdekini kullanıyorsunuz. Dediğim gibi örnekte anlatacağım için bu kuralları çok hızlı geçtim. Çünkü örnekte her şey çok kolay olacak. Dediğim gibi düz metni bu ikili harfleri değiştireceğimiz için bakın ikili ikili böldüm. Ama tek sayıda harfim varmış. Y de bitti, o yüzden sona bir X ekliyorum. İlk kuralım buydu zaten. Şimdi ikili ikili şifreleyeceğim. C ve Y'yi şifrelemem gerekiyor. Hemen bu kutuda C ve Y'yi buluyorum. Tesadüfen aynı satırdalar. O yüzden C'nin bir sağındakini C'nin altına yazıyorum. Y'nin bir sağındakini Y'nin altına yazıyorum. Eğer T'yi şifreleyecek olsaydım C ve T'yi, T'nin sağında bir harf yok ya. Aslında bunu çembersel düşünüp buradakini yazacağım. Bakın böyle şifreledim. Tabii şifreli metni ele geçiren kişi ne yapacak? R ve P'yi bu tabloda bulacak. Bir soldakiyle bunları değiştirecek. Dolayısıyla şu tabloyu oluşturabilmeniz aslında önemli. Onu da gizli anahtarla oluşturuyorsunuz. Bir sonraki şifreleyeceğim harfler B ve E. O yüzden B ve E'yi buluyorum bu sefer. Aynı satır ve sütunda değiller farkındaysınız. O yüzden bunu bir dikdörtgenin iki köşesi gibi düşünün ve şöyle bir dikdörtgen oluşturdum. B'nin karşısındaki köşeyi B'nin altına yazıyorum. E'nin altındaki köşeyi E'nin altına yazıyorum.
Son derece basit bir kural. Bu bir sonraki R ve S daha büyük bir dikdörtgen oluştu. R'nin karşısında T var, işte S'nin karşısında M var. Sonraki EC böyle bir dikdörtgen oluştu. Sonra UR çok daha büyük bir dikdörtgen. IT tesadüfen aynı sütundalar. I'nın altında S var. I'nın altına yazdım. T'nin bir altında B var. T'nin altına yazdım. En sonunda Y ve X. Gördüğünüz üzere çok basit bir yöntem. Herkesin kağıt kalemle yapabileceği ve Birinci Dünya Savaşı'nda hala kullanılan bir yöntem. Frekans analizi burada işe yaramayacak. Neden? Frekans analizi bir harfin kaç yüzdeyle gerektiğine bakıyordu. Ama burada ikili harfler şeklinde şifrelediğim için tek harfli frekans analizi işe yaramayacak. Ne yapabilirim? O zaman ben bir dokümanda nasıl A kaç kez gözüküyor, B kaç kez gözüküyor saydıysam bu sefer C'ye kaç kez gözüküyor, BE kaç kez gözüküyor diye her harf ikilisine bakmam lazım. Ama bu biraz işi zorlaştırıyor. Çünkü önceden 26 harf vardı. 26 şeye bakıyordum. Şimdi ikililere baktığımda 676 tane sayı çıkartacağım. O yüzden yapabilirim. Ama sıkıntı ne? Biraz zor olacak ama başarabilirim. O yüzden diyeceğiz ki o zaman bunu engelleyemiyorsak ne yapalım? Böyle ikili harfler yerine üçlü harfleri değiştirelim. Üçlü harfleri değiştirirseniz bu sefer üçlü harfler için frekans analizi yapabilirsiniz. Dörtlüler için yapabilirsiniz, beşliler için yapabilirsiniz. Tabii kağıt kalemle bunları yapmak zor ama günümüzde artık bilgisayarlar var. Kodunu yazıp ben dörtlü, mesela İngilizce'deki her dört harf yan yana ne olasılıkla geliyor hesaplatabilirim. Bunu ne kadar götürebilirim? Aslında 7 ya da 8 harften sonra bilgisayar gücüm de yetmeyecek. Çünkü her 8'li harf grubunu düşündüğünüzde çok büyük bir sayı ediyor. Bir İngilizce dokümanda o 8'li harfler nasıl geçecek bulmanız, hesaplamanız zahmetli. Dolayısıyla deminki Playfair'ı 2 harf 2 harf değiştirenin 8 harf 8 harf değiştirilen kolay bir yöntemini üretirseniz günümüzde güvenli, bilgisayarlar kıramıyor. Ama dediğim gibi böyle kolay bir yöntemde çok olası değil. Yani hangi 8 harfin hangi 8 harfe gideceğini kağıt kalemle yapacak bir yöntem bulmanız o kadar kolay değil. Dolayısıyla bu noktada şuna denk geliyoruz. Geçmişte bunu kullanamıyorum. Çünkü çok fazla harfi çoklu bir grupla değiştirmek kolay değil. Günümüzde kullanmak istersem güzel bir algoritma bulmam lazım. Çünkü 8 harf 8 harfle değiştirecek. Aslında blok şifreler de buradan doğuyor. Yani bizim blok şifrelerde mesela 64 bitlik blok size olan blok şifreler aslında 8 byte demek. Yani aslında 8 karakteri 8 karakterle değiştiren bir yöntem demek. Yani tam burada gördüğünüz tarihsel süreç blok şifrelerin doğmasına neden oluyor. Günümüzde 64 bit ya da 128 bit kullanıyoruz blok şifrelerde. 128 bit kullanırsanız aslında 16 karakteri 16 karakterle değiştirmiş oluyorsunuz.
Yani uzun lafın kısası bu tarz yöntemler pratikte kağıt kalemle kullanması çok zor. Şifreleme ve deşifreleme çok zorlaşıyor. Yani Playfair gibi basit bir yöntem değil de daha kompleks üçlü dörtlü harfleştireni yaparsanız işler çok zorlaşıyor. Dolayısıyla tarihte de bir noktadan sonra bunlar makinelerin icadıyla makinelerle şifrelemeye doğru dönüşüyor. Dediğim gibi bu çoklu harf değişikliği, polygraphic substitution, günümüzdeki blok şifrelerin tam olarak doğmasına neden oluyor.